Sansasyonel Yaşamlar. Bugün farklı bir seride başlangıç yapacağız.
Ha?
LoL oynuyoruz.
Allah kahretsin.
33 yaşına geldim, hala LoL oynuyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bu arada farklı serilerin gelmesi için yorumlara belirtebilirsiniz. Komik videolar çekiyorsun abi, şu oyunda çek. Deneriz yani. Neden olmasın?
Kadar zamanın olduğu değil. Onu nasıl kullandığın önemli.
Bu punkçı çocuk fena değil.
Çılgınsın man.
İyi, fena.
Siste kimse yalnız savaşmaz.
Garen Plus Darius da olabilirdi. Saldırı hızı şuradan mana çekeceğiz. Şurada KS atabiliriz. Burun fena değil. Saldırıya devam.
Aman.
Sıçra almıyorum. Sıçra almadım diye yayını terk edebilirsiniz. Olsun.
Kararımın ne olacağını şimdiden biliyor musun?
Üzerimize koşacak, atlayacak, sıçrayacak bir sürü adam. Kaysa inşallah normal gidiyordur. Yani büyücü Kaysa hiç çekemem bu saatten sonra.
Boş yapma ya ben.
Tost makinesi bağlanırsa. Kog'Maw büyük ihtimalle büyücü girmiş.
Hazırlan Seyfo, gidiyoruz.
İlk item tahsildar almayı düşünüyorum. Biliyorsa bu iş tamam.
Sisten çıkan tek yolu içinden.
Vur ona hadi. Tamam. Arkadaşım ölmesin.
Ne biçim oyuncu ya?
Tamam. Gene de adam ölüyorum. Lucian bir yere geliyor. Ruhları toplamak önemli.
Yanlış adama kurşun sıkmışlar.
Hocam be. Yardım olarak şöyle uçarak geldim.
Böyle bodoslamadan girilir mi mevzuya?
Piyasaya. Ölme diye attım. Yoksa kill steal yapmak istemiyordum. Ya hak.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Savaşçı çizmesiyle devam ediyorum. Sonra da bombardıman yapmayı düşünüyorum.
Ne istiyorsunuz benden? Bana çok kill verdiler ya. Bu sorumluluğu almaya hazır değilim.
Ben biliyorum başıma geleceğini.
Abi farklı diyarlara gitmeseydin ya. Bekliyoruz, evet. Bir ona, bir ona, bir ona, bir ona. Çok fazla atar yapmayalım ya zaten. Beyler beni ölüme terk ettiniz.
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
Ben hayatımda iki kere ağladım.
Oyunu Eko'ya veriyorum abi. Yok. Ben ölürsem sen de öl. Erken ebedi mi yoksa böyle can çalmaya mı odaklansam? Ebediye gidelim, şımardım biraz. Gidelim. Etkinliği biraz geç at. İki tane Liandry. Morda Liandry yakışmıyor ya. Biraz daha arkada kalabilirsem daha rahat olacağım. Arkada kal. Lan.
Yarın biz onları hayal kırıklığına uğratmak istiyoruz.
Biraz haterlık. Buraya çok mu yürek geliyorsun abi? Elimden geleni yaptım. Of, Dari sinirli. Yapayım. Gereksiz aslında.
Ya bize yapılan ortada.
Bu hareketi yaptı ya. Daha iyi oynayabilirim. Muyuz ya? Flash mı? Erken bir inhibitörün giriş zamanı. As as as. Benim arkadaşlarım burada. Adam ölmüyor. 36 killi Zed'de resmen geberecekler. Eko'yu izliyorum, gözlerim kapalı.
Ot gibi yaşıyor.
17 kill'le en az kill'li alan adamlardan. Saniye penta. Tamam.
Sahnede bilgi, deneyim, disiplin.
Ölmedik. Seni de alayım. 154 ve 155. Ben yeterince eğlendim.
Mucuk mucuk.
Keyifli bir oyunun sonuna geldik. Bu da sonuçlar. Sansasyonel Yaşamların bu LoL bölümünde keyifli bir oyunun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. LoL'den devam etmek istiyorsak yorumlara belirtin. Başka bir oyun istiyorsanız da yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.